İyi günler, merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürk İlke ve İnkılapları tarihinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önemli konuları konuşacağız sizlerle. Sevr Barışı'nın nasıl yırtılıp atıldığını ve ardından Kurtuluş Savaşı'nın cephelerini birlikte konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle dersin notlarını sizlerle paylaşmak isterim. Şöyle açalım, Sevr'de kalmıştık hatırlayın. Bir önceki dersimizde milli mücadele konusunda basın organlarını konuşmuştuk. Bir önceki bölümde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerini konuşmuştuk. Şimdi artık 1920'deyiz. Meclisi açtık 23 Nisan'da ama Ağustos gelip çattığında o meşhur Sevr Barışı geldi çattı. Sevr Barışı 10 Ağustos 1920'de arkadaşlar imzalandı. İsterseniz bunun aşamalarını birlikte konuşalım ve nasıl reddedildiğini, Kurtuluş Savaşı'na nasıl başlandığına değinelim. Önce şunu söyleyelim arkadaşlar, Paris Barış Konferansı'nı hatırlarsınız. Bütün yenilen devletlerle barış anlaşması yapılmıştı. Ama Osmanlı ile Paris'te nihai bir anlaşma imzalanamamıştı. Neden böyleydi? Çünkü Osmanlı'nın coğrafyası büyük ve parçalanmasında problemler vardı. O yüzden hem bu bir yanıyla duruyor, diğer yanda da işgallere karşı Mondros'tan sonra Türk halkının direniş cemiyetleri kurması, bu beklenmedik direnişe kalkışması İtilaf devletlerinin işini zorlaştırmıştı. Ama nihai olarak San Remo'da, yani İtalya'da San Remo konferansında 18-26 Nisan 1920'de Barış Antlaşması'nın nihai taslağını oluşturdu işgal kuvvetleri. Bu konferansa Osmanlı'dan Türk heyetini temsilen Ahmet Tevfik Paşa katılacaktır arkadaşlar. Ahmet Tevfik Paşa son Osmanlı sadrazamıdır. Paris'e gider San Remo'nun son taslağını kabul etmek için ama Ahmet Tevfik Paşa antlaşma şartlarının bağımsız devlet anlayışıyla bağdaştırılması mümkün değildir diye antlaşmaya yanaşmaz. Burası kritiktir. Yani San Remo'daki son taslağı görüşmek için bir heyet gidiyor. Heyetin başındaki Ahmet Tevfik bunu kabul etmiyor. Şartlar ağır diyor. Bunun üzerine işgal kuvvetleri ki başta İngilizler olmak üzere destekledikleri Yunan ordusu arkadaşlar Haziran 20'de Bursa, Balıkesir, Uşak'ı yavaş yavaş işgal etmeye başladılar. Ardından tabii ki Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli, yani Trakya bölgesi de işgale başladı. İngilizler Mudanya ve Bandırma'ya asker çıkarttılar. Neden bunları yapılıyor? Dikkat ediniz, Trakya'ya, Bursa üzerine, yani Ankara'yı giderek kıskacı alan bir hamle.
Aynı zamanda tabii İstanbul'u neden derhal barışı imzalayın diye. Barışı imzalayın. İşte bu gelişmeler üzerine arkadaşlar meclis kapalı olduğu için malum Mondros'tan sonra Vahdettin parlamentoyu kapatmıştı. Bu yüzden meclis onayından geçmesi gerekiyor ama böyle bir ihtimal olmadığı için Padişah Vahdettin, Sadrazam Damat Ferit ve eski bir takım komutanlar ve nazırlar, bakanlardan oluşan bir saltanat şurasını, 39 kişiden oluşan saltanat şurasını topladı. Bu saltanat şurası Sevr'in imzalanması konusunda bir anlaşmaya vardı. Ama burada bir adam hariç arkadaşlar. Kimdir o adam? Topçu Feri, yani Korgeneral Rıza Paşa. Arkadaşlar Rıza Paşa bu anlaşmaya karşı çıkar. Şurada bunu kabul etmeyen tek isimdir. Bunu da hatırlatmam gerekiyor sanırım. Şimdi özellikle burada sizlerle paylaşayım o metni. Bakın tarihçi Orhan Koloğlu Ali Rıza Paşa'nın tek başına Sevr'e Şura'da nasıl karşı koyduğunu anlatıyor. Diyor ki 22 Temmuz 1920 Perşembe günü öğleden sonra saat 3'te Yıldız Sarayı Merasim Salonu'nda toplanan 39 üyeli Saltanat Şurası'nı Padişah Vahdettin bizzat açmıştı. Şurada Sadrazam Damat Ferit söz alıp şunları söyledi. Paris'te imzalamamız istenen antlaşma İstanbul'u ve küçük bir toprak parçasını bize bırakıyor. Antlaşmayı imzalarsak iyi kötü bu kadar bir toprağımız olacak. İmzalamazsak dünya haritasından silinmekle tehdit ediliyoruz. Bu anlaşmanın imzasını oya sunuyorum. Susanlar imzalamış kabul edilir. İşte arkadaşlar burada yine hayatı boyunca yanından ayırmadığı yaveri Tarık Mümtaz Göztepe'nin anlatımıyla Vahdettin ayağa kalktı. Bu antlaşmayı imzalamaktan yana olanlar rica ediyorum ayağa kalksınlar dedi. Kendisi zaten ayağa kalkmış durumda bulunan padişahın rica ediyorum ayağa kalksınlar sözü buyruktu. Şuraya katılanlardan Topçu Feri Rıza Paşa dışında herkes ayağa kalktı. Evet arkadaşlar, demek ki Sevr'i imzalamak için kurulan Saltanat Şurası'nda Topçu Feri Rıza Paşa dışındakiler bu anlaşmayı imzaladı ve burada kurulan bir grup, cemiyet gidecek ve Paris'te Sevr'in imzalanacağı yere ulaşacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla Osmanlı burada Sevr'i imzalamaya karar verdi diyebiliriz. Peki ne oldu arkadaşlar? Nihayetinde 10 Ağustos 1920'de Sevr imzalanacak arkadaşlar. Sevr'i imzalayan isimlere geçersek, yani bizzat Paris'e giden ve imzalayan kişiler arkadaşlar. Şöyle paylaşabilirim bunları sizlerle. Birincisi Bern Sefiri Reşat Halis. Diğeri eski Şurayı Devlet, yani Danıştay Başkanlığı'nı yapmış Rıza Tevfik ve son olarak yine eski Maarif Nazırlarından Hadi Paşa. Bağdatlı Hadi Paşa Sevr'i imzalayacaklar arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Burada da hemen onu görebilirsiniz. Peki bu Osmanlı'nın ya da Türklerin ölüm belgesi olan Sevr hangi maddelerden oluşuyor? Gelin ona bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar Sevr toplamda 433 maddeden oluşur ve bu hakikaten artık Anadolu'dan Türklerin neredeyse atılması demektir. Maddelere bakınca nasıl paylaşıldığını Anadolu'nun görünce anlayacaksınız. Önce bir konuşalım, sonra üzerinden, harita üzerinden de konuşuruz arkadaşlar. Birinci madde, Doğu Trakya ve Batı Anadolu Yunanlılara verildi. 2. Anadolu'nun doğusunda bir Ermenistan ve Kürdistan kurulacaktır. 3. Mardin, Urfa, Antep, Suriye, Fransız Manda bölgesine, Adana'dan Kayseri ve Sivas'a kadar olan bölge ise Fransız nüfusuna terk edilecek. Burada özellikle mandası ve nüfus bölgeleri olarak, yani orayı da kontrol ettiğini de unutmayalım arkadaşlar. 4. Aydın Çine Çayı'ndan itibaren Batı Anadolu İtalyanlara, Arap toprakları İngiltere ve Fransa'nın mandasında, Boğazlar uluslararası bir komisyona bırakılacak. Kapitülasyonlar bütün devletler için uygulanacak. Osmanlı hepi topu 50.700 asker bulundurabilecek arkadaşlar. 50.700 asker ve orduda ağır silahlar, uçaklar bulundurulamayacak. Deniz gücü sınırlı olacak. 13 gemiyi geçmeyecek. Başka ne söyleyebiliriz? İstanbul evet size bırakıyoruz diyorlar. Yani biz yöneteceğiz ama sizin başkentiniz olarak kalabilir. Eğer antlaşmaya uymazsanız İstanbul'u da elinizden alırız. Bunun dışında Rodos 12 ada İtalyanlara, bakın aslında Rodos 12 ada ta Trablusgarp'tan beri ellerindeydi, öyle değil mi İtalyanların? Sevr nihai bir anlaşma. Yani bütün o geçmişin bir hesabının yapıldığı muhasebe defteri.
Ege Adaları Yunanlılara bırakıldı. Osmanlı savaş tazminatı verecek. Peki diyeceksiniz ki yahu Türkler nerede? Ordu, Samsun, Tokat, Amasya, Sinop, Çorum, Kayseri, Çankırı, Ankara, Eskişehir, Bolu, Zonguldak ve Bilecik. İşte bu hatlar Osmanlı'ya bırakıldı arkadaşlar. Şimdi bu konuştuğumuz yerlerin isterseniz bir de harita üzerinden bakalım. Daha net görebiliriz. Arkadaşlar burada hemen alt dipten başlayalım, güneyden başlayalım. Fransız manda bölgesini görüyorsunuz. Aynı zamanda Fransız nüfus alanlarının da olduğunu görüyorsunuz ki burada Sivas üzerine de gidebildiklerini söylüyorlardı. Yan tarafta bir Irak ve elbette Orta Doğu, yani Filistin bölgesi, Arap diyarı İngiliz mandasında. Üst bölgede bir Kürdistan devleti projesi vardır ki bu maddelerde var. İnternette birçok Sevr haritasında bu yoktur. Biraz daha işin tabii bugünkü güvenlik kaygıları muhtemelen ama antlaşma metninde var. Üst tarafta bir Ermeni devletinin kurulma planları var. Batum, Artvin, Ardahan bölgesinde Gürcülere bırakılıyor. Efendim Aydın, Konya ve Batı Anadolu diyebileceğimiz bölge İtalyanlara bırakılıyor. Hemen zaten renklerden anlarsınız. Burada İzmir ve Trakya bölgesi Yunanlılara, Boğazlar ise uluslararası bir boyut kazanacak ve bir komisyona, işgalci devletlerin, itilaf devletlerinin komisyonuna bırakılıyor. İşte arkadaşlar Türklere kalan ise tam da bu bahsettiğim Bilecik'ten efendim işte Ankara, Zonguldak, Samsun, Ordu hattı şu gördüğünüz yerde Osmanlı kalacaktır. Sevr son derece yıpratıcı, son derece ölümcül bir haritadır gördüğünüz gibi. Ki burada zaten Kıbrıs İngilizler almıştı. Onun dışında Ege adalarının çoğu Yunanlıların eline geçti ve adeta Osmanlı parçalandı diyebiliriz. Peki bu konuştuğumuz maddelerin haritasını konuştuk. Şimdi arkadaşlar açık ki Osmanlı Devleti resmen sona erdi Sevr'le. Ve bu elbette büyük tepkiyle karşılandı İstanbul'da. Çünkü aynı dönemde Yunan coğrafyasına bakınca büyük kutlamalar yapıldığını görüyorsunuz. Ama İstanbul'da Damat Ferit istifa etmek zorunda kaldı haliyle. Onun yerine Tevfik Paşa hükümeti gelecektir tekrar.
Burası önemli tabii. Tevfik Paşa hükümeti bu anlaşmayı onaylamamıştır. Zaten parlamentoda açık olmadığı için Sevr aslına bakarsanız hiçbir zaman yürürlüğe girmemiştir. Bunu söyleyebiliriz. Bakın, Sevr'i imzalamaya giden bir Osmanlı heyeti var mı? Var. Bunu karıştırmayalım ama parlamentodan geçen böyle bir karar yok. Kaldı ki artık Ankara'da milli mücadelenin en önemli gücü Ankara bu metni ölü doğmuş bir anlaşma olarak tamamen reddeder ve hatta bu metni imzalayanları vatan haini ilan eder. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'in Sevr konusunda söylemiş olduğu cümleler çok açıktır. Siyasi, adli, ekonomik ve mali bağımsızlığımızı yok etmeye ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkara ve ortadan kaldırmaya yönelik Sevr Antlaşması bizce mevcut değildir diyecek Mustafa Kemal ve Sevr'i reddedecek arkadaşlar. Artık kesin olarak İtilaf devletlerine karşı savaş kaçınılmaz oluyor bu şekilde. Madem sizin barışınızı kabul etmiyorum, o zaman savaş zamanı diyebiliyoruz arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı şimdi artık şartlar böyleyken konuşmaya başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda Ankara'nın 3 önemli cephesi vardır. Doğu cephesi ki orada 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir var. Onu anacağız. Güney cephesi, güneyde Fransız ve Ermeni milisleri vardı hatırlayın. Onlara karşı Kuvayi Milliye'nin destanı vardır. Bu arada muazzam bir direniş vardır. Antep'te, Urfa'da, Maraş'ta, Adana'da bunları konuşacağız. Son olarak düzenli ordunun kurulduğu ve Yunan ordularının İzmir'den atıldığı, Anadolu'dan çıkarıldığı Batı cephesi. Batı cephesinde önce Kuvayi Milliye ama sonra düzenli ordu gelecek. Batı ordusu olarak İsmet İnönü önderliğinde ve sonra tabii adım adım İnönüler, Sakaryalar ve büyük taarruzlar diyeceğimiz cephe. Nihai kaderi çizen cephe olacaktır arkadaşlar. Bu cephelerin isterseniz küçük de bir harita gösterimi var. Onu paylaşayım sizlerle. En azından görsel hafıza için. Gördüğünüz gibi doğuda Ermeni tehdidine karşı. Çünkü Ermeniler bu Osmanlı ve Anadolu arasındaki güç savaşı devam ederken, Anadolu'da örgütlenme devam ederken o güç boşluğunda içeri girmişlerdi. Öte yandan tabii burada görünmüyor ama mesela Gürcüler de Batum bölgesinden içeri girdiler. Öte yandan Güney cephesi Fransız artı kime karşıydı arkadaşlar? Ermeni lejyonlarına karşı, Ermeni intikam alaylarına karşı ve Batı cephesi de Yunanlılara karşı verilmiş bir savaş olacaktır.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak Doğu cephesinden başlayalım. Doğu cephesini birlikte konuşalım. Arkadaşlar sizden ricam şu ama Kurtuluş Savaşı'nın cephelerine geçmeden şu hatırlatmayı yapmak isterim sizlere. Şimdi bir kere birkaç ders öncesinde Dünya Savaşı'nı konuştuk. Hatırladınız mı? Dünya Savaşı'nda Doğu cephesi, hani şu Sarıkamış faciası yaşanıyordu. Enver Paşa gidiyordu bizzat. Efendim bunun dışında güneyde efendim hangi cepheler vardı? Suriye, Filistin vardı. Efendim işte batıda Çanakkale vardı. Şimdi sizden ricam şu. Onlar Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheleri. Artık Osmanlı Sevr'le bittiğini düşünün. Henüz tabii Sevr daha imzalanmamış olacak bu cepheleri konuştuğumuzda ama Kurtuluş Savaşı, yani bu cepheler Ankara'nın cepheleri ve Kuvayi Milliye'nin cepheleri. Yeni bir devletin çığlıkları belki de. Tamam mı? Öyle düşünün, bu farkı unutmayalım. Şimdi gelelim Doğu cephesine bir bakalım. Arkadaşlar Doğu cephesinde özellikle hatırlayın Mondros'tan sonra, yani Mondros'tan önce aslında Bolşevik devrimi olmuş, Doğu cephesinden Ruslar çekilmişti. Hatta Osmanlı ta Bakü'ye kadar gitmişti ama Mondros'la o bölgeden çekilmek zorunda kaldılar. İşte o güç boşluğunda arkadaşlar Ermeniler Erivan merkezli bir Ermenistan devletini kurdular 1918'de ve o büyük Ermeni düşünü, Büyük Ermenistan coğrafyasını ele geçirebilmek için de Doğu Anadolu'yu alarak topraklarını genişletmek istediler. Şimdi bu kalsın cebimizde. Yani demek ki karşıda bir Ermeni gücü var. Oysa Doğu Anadolu'da Ermenilerin ele geçirmesini önlemek için meclis burada Osmanlı'dan kalma bir orduyu görevlendirdi. 15. Kolordu değil mi? Erzurum merkezli Kazım Karabekir vardı başında. Bu cephe arkadaşlar Doğu Cephesi Komutanlığı'na dönüştürüldü ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Doğu Cephesi olarak karşımıza çıktı. Kazım Karabekir, bu adamı biraz sonra konuşacağız arkadaşlar. Elbette yıldızı hak eder, elbette konuşmayı hak ediyordur. Şimdi Kazım Karabekir'in 15. Kolordusu Ermenilere karşı bir güç oluşturdu bölgede Doğu Cephesi altında, Doğu Cephesi Komutanlığı adı altında ve harekete geçti Kazım Karabekir arkadaşlar. Sarıkamış'ı, Kars'ı Ermenilerden kurtararak Ermeni sınırına geçti ki Gümrü'dür orası. Tarihler 7 Kasım 1920'yi gösterdiğinde Ermeniler Gümrü barışını istemek zorunda kaldılar. Yani Kazım Karabekir aslında Ermenilere karşı zafer kazanmış, Gümrü'ye kadar gitmiş ve Ermenileri masaya oturtmak zorunda bırakmıştır. Bunu söyleyebiliriz.
Peki nedir bu Gümrü Antlaşması? Arkadaşlar tarihe dikkat edin. 2-3 Aralık 1920, yani 20'yi de bitiriyoruz. Yıllar bizim için önemliydi. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Ondan sonra Havza'dır, Amasya'dır, Erzurum'dur, Sivas'tır, Amasya görüşmeleridir derken İstanbul'da 1920'nin başında Mebusan Meclisi açıldı. Misak-ı Milli kabul etti. İstanbul işgal edildi. 23 Nisan 1920'de meclis açıldı. Bakın bu ana kadar konuştuğumuz yerler 20'nin Nisan'ına kadar gelmiştik. Şimdi arkadaşlar 20'de tabii düzenli ordu kurulacak birçok kanun maddeleri vardı. Onları da konuştuk. Şimdi 20'nin sonunda Doğu cephesinde Ermenilere karşı meclis önemli bir başarı kazandı. Adına Gümrü diyeceğiz. Gelin maddelerine bakalım. 1. Ermenistan. Ermenistan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımak zorunda kaldı. Misak-ı Milli gerçekleştirme yolunda ilk önemli adımdır. Ermeniler doğudan sınır dışına çıkartıldı. 2. Kars, Ardahan, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır, Oltu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakıldı. Ermeniler burayı terk etmek zorunda kaldı. 3. Ermenilerden Türklere karşı daha önce silah kullanmamış olanlar Türkiye'ye doğuda, Doğu Anadolu'da evleri varsa geri dönebilir. Ama suça bulaşmamış olma kaydıyla böyle bir madde var. Ve dördüncü madde Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasındaki sınır Çıldır Gölü ve Aras Nehri olarak çizilmiştir. Ermenistan Devleti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki sınır. Peki nedir Gümrü'nün özelliği arkadaşlar? Gümrü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara'nın ilk askeri başarısıdır arkadaşlar. Ve elbette siyasi bir başarıdır bu. Sizin o gücünüz ilk kez bir dış devleti de yendi. Bu önemli bir başarı. İki, Misak-ı Milli konusunda atılan ilk adım olduğu için Sevr'in geçersiz olduğunu da gösterdiniz arkadaşlar. Ve dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Ben Sevr'i kabul etmedim, bak kabul ettirdim mesajı veriyorsunuz. O yüzden denir ki Ermenistan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet olacaktır. Arkadaşlar bunun bir takım farklı yorumları var. Kafanızı karıştırmayayım, yeri gelince söyleyeceğim ama ilk tanıyan Ermenistan, ilk tanıyan Müslüman devlet Afganistan, ilk tanıyan batılı devlet Rusya, ilk tanıyan itilaf, işgalci kuvvet gücü Fransa olacak. Bunların böyle dörder beşer aşamaları var. Onların yeri var. Merak etmeyin. Onları gelince tek tek konuşup nihayetinde toparlayacağız. Şimdilik sizden bilmenizi istediğim Gümrü Antlaşması'yla Ermenistan Misak-ı Milli kabul etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanıyan ilk devlet oldu.
Kaldı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk uluslararası antlaşmadır. İlk başarı olduğu gibi ilk antlaşmadır ve bu metinde artık devletin adı Türkiye Devleti'dir. Bu önemlidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi Doğu cephesindeki bu başarı önemli. Neden? Artık Doğu'daki o önemli gücü, askeri batıya kaydırabilirsiniz Yunanlılara karşı. O yüzden hemen en başta daha böyle 20'nin sonu gibi Ermeni tehdidini ekarte etmek batıda size avantaj sağlıyor. Şimdi yalnız burada küçük bir ayrıntı var. Küçük ama önemli bir ayrıntıdır. Arkadaşlar aslında Kazım Karabekir'in hızlıca davranıp Ermenileri ülkenin dışına çıkartmasının temel amacı da Rusya, Komünist Rusya, bütün bu Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan gibi devletleri Bolşevikleştirmek istiyor. İdeolojik olarak kendisine bağlayacak. O yüzden Kazım Karabekir elini birazcık hızlı tutmak zorundaydı. Onu yaptı. Bakın bu antlaşmanın imzalanması sırasında bir gün sonra Ermenistan Kızıl Ordu'nun yani Rusya'nın kontrolüne geçti. Bölge Sovyetleştirildi. Yani Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti adını aldı Ermeni Devleti. Dolayısıyla Rusya'nın kontrolüne girdi. İşte bu yüzden siz Ermenistan'la Gümrü imzaladığınız için Rusya şimdi artık burası bana bağlı, büyük abi olarak benimle masaya oturun diyecek. O yüzden Gümrü arkadaşlar onaylanmıyor Rusya tarafından. Onun yerine Rusya ile arkadaşlar Moskova Antlaşması yapılacak. Ne zaman? Mart 21'de. Yani yaklaşık bir 2-3 ay sonra Moskova Antlaşması'yla bu durumu yeniden pekiştirip masaya yatırıyorsunuz. Arkadaşlar Doğu cephesiyle alakalı kısa bir not vereyim burada ki biz bunu tekrarlayacağız. Diyeceksiniz ki ya bugünkü sınırlara hangi anlaşmada geldik? Bu üç anlaşma peş peşe, üçlü bir anlaşma zemini vardır. Şimdi ilk hangisiydi? Gümrü. Ardından Rusya ile Moskova imzalandı ama Doğu sınırının nihai olarak çizilmesi Kars Antlaşması ile olacaktır. Bunu yeri gelince tekrar konuşacağız. Hemen altta gördüğünüz gibi Doğu cephesi için bir üçleme söz konusudur. Gümrü, Moskova, Kars. Size nihayesini sorarlarsa cevap Kars olacak. Ama şimdilik acele etmeyin çünkü daha bunların yeri var. Konuştukça arkadaşlar savaşları özellikle Sakarya'yı bitirdikten sonra bunlar yerli yerine oturacaktır. Orada tekrar anacağız.
Birkaç bir şey de Gürcülerle alakalı söyleyelim arkadaşlar. Mondros'tan sonra doğuda tabii bir güç boşluğu oluşunca Gürcüler de Batum üzerinden, çünkü Brest-Litovsk'ta Rusya çekildiği için orada Gürcüler var ve dolayısıyla bunu fırsat bilip Batum'u, Artvin'i, Ardahan'ı Gürcüler aldı arkadaşlar. Şimdi Ermenistan'la Gümrü Antlaşması imzalanınca Kazım Karabekir burada başarı gösterince ardından Gürcistan'a bir nota gönderdim. Nedir o nota? Bakın size bir Posof harekatı planlıyoruz. Ey Gürcüler, ya bölgeden çıkın ya da orduyla geliyoruz. Bu Gürcüleri bir parça geri adım atmalarına imkan verdi. Dolayısıyla Posof harekatı aslında tam anlamıyla Gürcülerle bir savaşı öngörmedi. Niye? Batum Antlaşması imzalandı arkadaşlar. Şubat 21'de, yani Gümrü'den böyle 1-2 ay sonra da Batum Antlaşması ile birlikte Gürcistan, Batum, Artvin ve Ardahan'ı Türklere, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bıraktı. Demek ki doğuda Gümrü ve hatta Gümrü'nün devamı işte Moskova ve Kars, aynı zamanda da Batum Antlaşması'yla Gürcüleri Batum'dan çıkarttınız. Batum Türkiye'de kaldı. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bunlar biraz tabii çetrefille ilerleyen konularda netleşecek ama diyeceksiniz ki hocam Batum bugün bizde değil ki. Doğru, çünkü hani şu ikinci anlaşma vardı ya, Moskova, Büyük abi Rusya, onunla masaya oturdunuz Kafkas ülkeleri adına. Orada iyi niyet gösterisi için Batum'u Gürcülere bırakmak zorunda kaldı Türkiye. Çünkü Gürcistan da Sovyetleşti arkadaşlar. Diyebiliriz ki Misak-ı Milli'den ilk taviz neresi arkadaşlar? Batum. Batum Misak-ı Milli'den ilk tavizdir. Dikkat edelim. Batum Antlaşması ile Gürcülerden almış olmamıza rağmen bir ay sonra, yani Mart'ta Büyük abi Rusya ile Moskova'da masaya oturduk ve orada iyi niyet gösterisi olarak Batum'u Gürcülere bıraktı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Diyeceksiniz ki bu iyi niyetin zamanı mı? Biraz zaman arkadaşlar. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda özellikle Rusya'nın katkıları vardır. Bunu söyleyebiliriz. Son olarak Kazım Karabekir Paşa. Arkadaşlar Kazım Karabekir Paşa Şark Fatihi olarak bilinir. Yetimlerin babası olarak bilinir. Doğu'da birçok yetimhane açmıştır. Bu önemli. Doğu cephesinin komutanıdır. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını yapacak 23'te. Aynı zamanda ilk muhalif parti Terakkiperver'in kurucusu olacak. Daha sonra 46-48'de meclis başkanı olacak. İstiklal Harbimiz adlı çok önemli bir kitabı vardır.
Hatta bu savaş sırasında çocukları hani yetim yurdu, yetimler yurdu kurdu dedim ya, Darül Eytam. Orada Şarkılı İbret adlı çocuk oyunları yazan bir adamdan bahsediyoruz. Aynı zamanda İstiklal Marşı yazmış ve bu İstiklal Marşı'nı meclise göndermiş. Hani Mehmet Akif de katıldığı bir yarışma vardı ya arkadaşlar. Kazım Karabekir'in de bir İstiklal Marşı yazdığı bilinir, kabul edilmiyor ama ya istiklal ya ölüm, ya istiklal ya ölüm, vatanım, milletim, sancağım, evim, istiklalsiz yoktur yerim diye devam eden, zincir vurdurur mu Türkler boynuna, varlığı fedadır vatan yoluna, biz tarihin Türk dediği yılmaz milletiz, hür yaşar, hür ölür, nurlu ümmetiz diyor Kazım Karabekir. Arkadaşlar Kazım Karabekir gördüğünüz gibi Doğu'nun en önemli ismidir. Gerçekten kritik, önemli bir insandır. Bilmek zorundayız arkadaşlar. Size bir kartpostalını göstereyim yeri gelmişken. Şark Fatihi, Yetimler Babası Kazım Karabekir, Doğu Komutanı, Terakkiperver'in kurucusu, Meclis Başkanı yapmış, İzmir İktisat Kongresi Başkanlığı yapmış bir isimdir. Kazım Karabekir'i de unutmayalım. Şimdi bir kısa ara, kaldığımız yerden devam edelim sonra.